Merhaba dostlar. Bugün biraz parçacık fiziğinden konuşacağız. Durun durun hemen korkmayın. Sizi gerçekten şaşırtacak bir konu. Ne midir? Kuantum. İyi de kuantum zaten herkesin dilinde, şaşırtıcı olan ne kaldı diye düşünebilirsiniz. Ama ben size bugün kuantumun kader ile bağlantısından bahsedeceğim. Kulağa iddialı geliyor değil mi? Çünkü ilk bakışta birbirlerinden çok farklı görünüyorlar. Kuantum modern fiziğin en temel alanı. Kader ise tasavvufun merkezine oturmuş temel bir anlayış. Ama ortak bir noktada buluşuyorlar. Ne midir? Kader Arapçada K D R kökünden gelir. Ölçmek, takdir etmek, miktar vermek demektir. Kuantum ise Latince quantus kökünden türemiştir. Ne kadar? Miktar anlamına gelir. Yani iki kavram da aynı şeyi söylüyor aslında. Her şey ölçüyle belirlenmiştir. Peki bu kadar temel iki kavramın aynı noktada buluşması sizce de çok şaşırtıcı değil mi? Aslında Zümrüt tabletlerde söylemişti. Yukarıda nasılsa aşağıda öyledir. Bugün işte bu sorunun peşinden gideceğiz. Kuantum kader midir? Evrenin en küçük parçacıklarından insanın en büyük sorusuna doğru bir yolculuk yapacağız. Kur'an-ı Kerim'de Kamer Suresi kırk dokuzuncu ayette şöyle söyler. Biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Kader işte bu ölçünün adıdır. Peki Kamer Suresinde ne anlatılmak isteniyor? İnsanın doğru yolu bulması için bence bu ifadeye yer verilmiş. Evrenin ölçülü olduğunu gören insan hayatını da ölçüyle yaşaması gerektiğini anlar. Ölçüsüzlük hem doğada hem insanda kaosa yol açar. Bu ölçü hayatımızın her alanında kendini gösterir. Günlük hayata bakacak olursak, bir senfonide her nota belli bir ölçüyle çalınır. Ölçü bozulursa armoni yerini kaosa bırakır. İnsan hayatı da böyledir. Uyku uyanıklık döngümüz, kalp atışımız, nefes alışımız hep bir ritim, bir ölçü içindedir. Ölçü bozulduğunda hastalık başlar. Mikro boyutta bakacak olursak bir hücrenin D N A'sı hangi proteinin ne zaman üretileceğini belirler. Saçın uzamasından bağışıklık sistemine kadar her şey D N A'nın bu ölçülü kitabına göre işler. Makro boyuttaysa dünyanın güneş etrafındaki dönüşü üç yüz altmış beş gün sürer. Ayın döngüsü de bellidir. İnsan hayatı da bu ölçüye göre şekillenir. Takvimlerimiz, mevsimlerimiz, bayramlarımız, içsel saatimiz, ekim ve hasat zamanlarımız bu döngüsel evrensel ölçüye dayanır.
Bütün bu örnekler bize şunu gösteriyor aslında. Evrendeki ölçü insana da birebir yansır. Ölçü olmazsa hayat da olmaz. Kader işte bu ölçünün kozmik adıdır. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında fizikçiler büyük bir sorunla uğraşıyorlardı. Kara cisim ışıması. Peki nedir bu kara cisim ışıması? Kara cisim üzerine düşen tüm ışığı yutan, yani hiç yansıtmayan ideal bir modeldir. Bu yüzden kara cisimler ısıtılmadan önce de siyah kabul edilirler. Isıtıldıklarındaysa sıcaklığına göre ışık yaymaya başlarlar. Gerçekte bir kara cisim yoktur ama kömür ya da demir bu davranışa oldukça yaklaşmaktadırlar. Bir demir çubuğu ateşe koyduğumuzu düşünelim. Önce kırmızı, sonra turuncu, sonra da beyaz parlamaya başlayacaktır. Fizikçiler işte bu ışımanın matematiğini çözmeye çalışıyorlardı. Ama klasik hesaplamalar çok garip bir şekilde sonuç vermiyorlardı. Sıcaklık arttıkça mor ötesi bölgede yayılan enerji sonsuz olmalıydı. Oysa deneylerde hiç de böyle bir şey görünmüyordu. İşte bu büyük çelişkiye mor ötesi felaket adı verildi. Ve klasik fiziğin yasalarının evreni açıklamada sınırlarına geldiği anlaşılmış oldu böylece. bin dokuz yüzde Max Planck bu krizi çözmek için devrim niteliğinde bir adım attı. Enerjinin sürekli değil, küçük ve kesitli paketler halinde yayıldığını öne sürdü. Bunu integral dilimleri olarak düşünebiliriz. Bilin bakalım bu paketlere ne adını verdi? Evet, doğru tahmin ettiniz. Miktar anlamına gelen kuantum. Klasik fizikte enerji kesintisiz akan bir akış gibi düşünülüyordu. Fakat Planck deneylerde özellikle yüksek frekansta bu modelin çöktüğünü fark etti. Çözüm olarak enerjiyi frekanslarla ilişkilendirdi ve bir sabit tanımladı. Planck sabiti. Böylece şu formül ortaya çıktı. E eşittir N çarpı H çarpı F. Burada E enerji, N bir tam sayıdır. F ise frekansı ifade eder. H ise Planck sabitidir. Yani enerji sürekli bir akış değil, ancak belirli paketler, kuantlar halinde ortaya çıkıyordu. Planck sabiti ise bu enerjinin en küçük miktarını belirliyordu. Başka bir deyişle evrendeki enerjinin akışını pikselleyen, yani doğanın alt ölçüsü birimini ortaya koyan temel sabit Planck sabitiydi. Bu şu anlama geliyor. Enerji sürekli değildir, ancak belirli paketler yani kuantlar halinde yayılır.
Planck sabiti bize bu en küçük enerji paketini, kuantumu gösterir. Bu da evrendeki ölçünün alt sınırıdır. Ve burada ölçü kelimesi dikkat çekicidir. Kaderdeki kadar kavramı gibi miktar ile birleşir. Evrenin en küçük birimlerinde bile ölçü ve düzen saklıdır. Peki kuantumun temel ilkeleriyle nasıl bağlayabiliriz? Dalga parçacık ikiliğine bakarsak öncelikle. Işık aslında her zaman dalga doğasına sahiptir. Çift yarık deneyinde gözlem yapılmadığında bu dalga ihtimallerinin tamamını sergiler. Girişim deseni oluşturur yani. Ama yeni sonuçlar göstermektedir ki gözlem yapıldığında dalga belli yerlerde yoğunlaşır ve biz onu parçacık olarak görürüz. Bu durum aslında bize varlığın tek yüzlü değil iki katmanlı olduğunu gösterir. Tasavvufta da varlık hem batın yani görünmeyen potansiyel hal hem de zahir yani görünür açığa çıkmış hal olarak anlatılır. Bu olay bilimsel düzeyde kuantum mekaniğinin bir sonucudur. Tasavvufi dilde ise görünmeyenin şahitlikle zahire çıkması anlayışıyla sembolik bir benzerlik gösterir. İkinci olarak Heisenberg belirsizlik ilkesine bakacak olursak. bin dokuz yüz yirmi yedide Heisenberg bir parçacığın konumunu ve momentumunu aynı anda kesin olarak bilemeyeceğimizi ortaya koydu. Buna kuantum mekaniğinde Heisenberg belirsizlik ilkesi denir. Bir elektronun konumunu ölçtüğünüzde hız bilgisi bulanıklaşır. Hızını ölçtüğünüzde de konumu belirsizleşir. Her ikisi de aynı anda bilinemez ve hesaplanamaz. Bu evrenin en küçük düzeyinde bile mutlak bilginin bize kapalı olduğunu gösterir. Tasavvufta bu, gaybı Allah'tan başkası bilmez hakikatiyle paralellik gösterir. Yani biz bazı bilgileri elde edebiliriz ama bütün resmi asla göremeyiz. Üçüncü olarak süperpozisyon ilkesine bakacak olursak. Kuantumda parçacıklar gözlenene kadar birçok durumda birden bulunabilirler. Schrödinger'in kedisi düşünce deneyi bu durumu anlatır aslında. Kutu açılana kadar kedi hem ölü hem diri kabul edilir. İbnül Arabi buna mümkinat yani mümkünler alemi der. Varlık sayısız ihtimal halinde ilimde mevcuttur. Ama sadece biri zahire çıkar. Tıpkı süperpozisyonda olduğu gibi. Potansiyel ihtimallerden biri gerçekleşir, diğerleri batında kalır. Süperpozisyon bize bunu hatırlatır. Kader bütün ihtimalleri kapsar ama yaşadığımız hayat o ihtimallerden sadece birinin açığa çıkmasıdır.
Son olarak Wien yasasına bakacak olursak. Wilhelm Wien sıcaklık ile ışığın dalga boyu arasındaki ilişkiyi matematiksel olarak tanımladı. Formül şöyledir. Maksimum dalga boyu çarpı sıcaklık sabittir. Yani sıcaklık yükseldikçe yayılan ışığın en yoğun olduğu dalga boyu kısalır. Kırmızıdan mora doğru kayar. Bu yasa bize şunu gösteriyor. Her varlık haline göre tezahür eder. Bir demir çubuğun parlaklığı sıcaklığına bağlıdır. Isıtıldıkça rengi kırmızıdan turuncuya ve sonra da beyaza doğru döner. Bir yıldızın rengi onun yüzey sıcaklığına bağlıdır. İnsan da böyle değil midir? Hangi bilinç düzeyindeysek, hangi halde yaşıyorsak dünyaya öyle bir renk, öyle bir enerji yansıtırız. Yani tezahür ölçüsüz değildir. Halin ölçüsüyle belirlenir. Şimdi tabloyu birleştirelim. Planck sabiti enerjinin en küçük ölçüsünü yani kuantumu gösterir. Dalga parçacık ikiliği aslında görünmeyenle görünenin birlikte var olduğunu anlatır. Belirsizlik ilkesi gaybın gizliliğini hatırlatır. Süperpozisyon İbnül Arabi'nin mümkinat alemine benzer. İhtimaller çoktur, zahire çıkan bir tanesidir. Wien yasası her şeyin haline göre bir renk, bir tezahür taşıdığını gösterir. Böyle bakınca evren bir kitap gibidir. Harfleri kuantum parçacıklarıdır. Satırları fizik yasalarıdır. Cümleleri kaderdir. Ve bu kitap bize şunu söyler. Atom altından yıldızlara, insandan kozmoza kadar her şey ölçüyle yazılmıştır. Belki de kuantum kaderin en derin aynasıdır. Burada akla gelen en önemli soru ise şudur. Peki bu anlatımda özgür irade nereye oturuyor? Tasavvufta kader, bütün ihtimallerin Allah'ın ilminde bulunmasıdır. Özgür irade ise kulun o ihtimaller arasından seçim yapmasıdır. Kuantum bize bu tabloyu hatırlatır. Parçacık gözlenene kadar birçok ihtimal vardır. Gözlem yapıldığında sadece biri gerçekleşir. İşte insanın iradesi bu gözlem gibidir. Kader kitabı yazılmıştır, ihtimaller mevcuttur ama hangi sayfanın açılacağını, hangi satırın okunacağını bizim tercihlerimiz belirler. Yani kader ihtimallerin planıdır. Özgür irade ise seçimin gücüdür. Peki sizce bizim seçimlerimiz kaderin neresinde yazılıyor?